Korkmadan konuş. Speak fearlessly. Türkçe'de the var mı? Is there the in Turkish? Her sabah kahve içerim. I drink coffee every morning. Kahveyi içecek misin? Will you drink the coffee? Hangi kahveyi? Bu kahveyi mi? Which coffee? This coffee? Eylemden etkilenen nesne belirli bir nesne ise i eki alır. The object that's affected by the verb takes the I suffix if the object is specific. İngilizce'de bunun için the kullanılır. For this, the is used in English. Kapıyı aç. Open the door. Arabayı yıkadım. I washed the car. Çiçekleri suladın mı? Did you water the flowers? Şimdi seni seviyorum. I love you cümlelerine bakalım. Türkçe'de sen bilinen bir kişi olduğu için kural olarak yine i eki alır. Ancak İngilizce'de the ile tekrar belirtmeye gerek duyulmaz. Yani the you denmez. Bu iki dil arasındaki kültürel bir fark olarak düşünülebilir ama cümleler aynı anlama gelmektedir. We bring the I suffix because you is a person we know, but we don't use the English for the same reason. This is a cultural difference between Turkish and English. Aynı şekilde kalemimi gördün mü? Did you see my pencil cümlesinde kalemim yani my pencil diyerek herhangi bir kalemden değil, belli bir kalemden yani kendi kalemimizden bahsederiz. Bu durumda Türkçe'de i eki kullanılırken İngilizce'de the kullanılmaz. Burada kalem gördün mü? Ya da buralarda bir kalem gördün mü? Did you see a pencil around here cümlesinde herhangi bir kalemden bahsedildiği için i eki ve İngilizce'de the kullanılmaz. Öte yandan buralarda kalemi gördün mü? Did you see the pencil around here cümlesinde belli yani spesifik bir kalemden bahsedildiği için her zamanki gibi i eki gelir ve bu sefer iyelik eki almadığı için İngilizce'de de the kullanılır. In Turkish, I suffix is used as usual and also in English the will be used since the sentence is not possessive but the pencil is a specific pencil. Daha fazlası için abone ol. Subscribe for more.